Selamın.
Aleyküm.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyde doğal bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Yengenizle birlikte biliyorsunuz dört sezon boyunca Ranch Simulator tecrübemiz olduğundan dolayı bugün ineğimizi de sağacağız. Yumurtalarımızı da toplayacağız köyde. Buradaki bütün pislikleri de temizleyeceğiz. Köyde doğal bir gün geçireceğiz. Bir çiftçinin yapması gereken her şeyi bugün yapıyoruz.
Sonunda Akbaş'ıma kavuştum.
Bunun ismi ne olsun? Nazar,
Nazar, Nefes,
Nefes, Yıldız, Akbaş. Tamam mı?
Yıldız Akbaş.
Hadi gelin gençler. Geç oğlum. Geç. Hadi bakalım. Hadi. Akbaş. Yine senin ineğin şeylik yapıyor ha. Oğlum nereye kaçıyorsun? Bu tarafa, bu tarafa. İneklerimizi, hayvanlarımızı ürkütmemek gerekiyor. Çünkü bunların sütünü sağacağımız için bak bu ne mesela?
O tezek.
Bu tamam tezek. Bunu kışın yakılır. Yazın ne yapılır?
Yazında gübre de oluyor işte.
Yazın hiçbir şey yapılmaz. Arkadaşlar diğer ineklerimiz yolunu biliyor. Yolu bilmeyen bir biz varız. Bak o da geliyor. Bekle bekle.
Akbaş geliyor, Akbaş geliyor.
Dur dur pusuda kal, pusuda kal. Gel yavrucuğum.
Akbaş gel oğlum.
Gel canım benim.
Ay gel kızım.
Bu inek niye böyle yapıyor ya?
Aynı ben gibi inatçı. Bence biz gidelim, o öyle gel.
Ana!
<laughs> Akıllı benim Akbaş'ım, sen ne zannediyorsun?
Gel canım benim, önümüze geç.
Gel canım gel, buyur. <laughs> Yol senin.
Eso bizi takip etsin. Bak doğal maden bir gün geçireceğiz gülüm benim. Gel buraya gel. Şunlardan da bir iki tane alt ağza enerjiyi depolayalım. Saat şu anda sabahın sekiz buçuğu arkadaşlar. Gücümüzü ve enerjimizi toplamamız lazım ki yani bu köy hayatı öyle şehir hayatı gibi kolay değil. Yanlış anlamayın beni. Burada güçlü olmak gerekiyor. Sana bugün çok iş yaptıracağım. Nerede bizim ineklerimiz? Burada mı?
Burada. Bak kokuyu ciğerlerine bir şey. İki tanesi makineyle sağlıyormuş.
Bak hayvan mesela ürküyor. Bu hayvanın yanına yaklaşmamak lazım. Şimdi yaklaşmamak lazım en azından. Bu hayvanı önce bir sakinleştireceğiz. Gerekirse Pavarotti'den, Beethoven'dan falan müzikler dinletmemiz lazım ki sakinleşsinler.
Bunlar öyle sakinleşmez.
Yiyin oğlum. Yiyin canlarım benim.
Bence iki, şimdi sağmaya başlayan birine makine takılacak, diğeri elle sağılacak. Şu sopayı da alalım ki korkmasınlar.
Hayvan şu anda çok sakin. Yemeğini yerken o makineden sağacak. Bir inek günde kaç litre süt verebilir?
Beş.
Ne? beş diyor ya.
On.
Bir inek günde kırk elli litreye yakın süt verebilir gülüm.
Bu verir bu arada, baksana maşallah.
Tosunum benim. Canım benim.
Yakmaz, yakmaz. Yakmaz, gel, gel.
Bir şey yaptın mı?
Yakmaz.
Gel buraya.
Ay senden korktum, sen ondan korktun.
Tamam yavrucuğum sakin ol. Biz buradaki yavrucaklar tosunlar yavrucak. Oğlum ne yapıyorsun? Deli midir nedir? Bunlar niye bu kadar korkak ürkek ya?
Ama sen e, yüksek sesle konuştuğun için ürküyorlar hayvanlar. Sen anlamıyorsun.
Brrr, sakin.
Ranch Simülatör'de de anlamıyordu ineklerin dilinde.
Kendimizi sevdirmemiz lazım. Şimdi bu sahibini biliyor, beni bilmiyor. Bana alışması için şöyle birazcık gel oğlum.
Gel.
Kızım.
Gel. Yerse eğer ki arkadaşlar bir iki benden hoşlanacak. Yemezse bana güvenmiyor hala. Oğlum korkma, ürkütmek de istemiyorum hayvanı, gel. Sakin, sakin.
Ben vereyim bak, bir de ben vereyim.
Sakin.
Bir de ben vereyim.
Vallahi senin elinden yesin, ben burada dişimi kırmazsam ne olur, gel.
Tamam çık. Yıldız. Al aşkım. Al bebeğim. Kurban olurum. Seveyim azıcık ya. Korkuyorlar ya. Yeni uyanmışlar ya, korkuyor.
Yıldız'cığım herhalde senin karnın tok, sırtın tek. Sen hiç İstanbul'da asgari ücretle çalışmamışsın sanıyorsan. Bunun karnı tok, onu boş ver.
<laughs>
Gel. Baksana da şu garibim ne kadar açıyor ya. Bak bak.
O sana boynuzları taksaydı ben görürdüm seni.
Oğlum Milka ineği gibi ha. Tosunum benim.
Oy.
Aslanım benim. Arkadaşlar yengeniz gidiyor şu anda ineği sağmaya.
Sen gelme sen. Senden korkuyorlar ama.
Tamam.
Sen gelme bak, teper beni.
Şöyle süt versene.
Gel sen gelme.
<laughs>
Ya size başlayacağım şimdi ha. Korkuyor.
Otur.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle bakın. Bayağı sağdım. Biraz da Ömer mi sağsa?
Bence de. Bence de gelebilirse.
Ömer.
Şimdi gençler bir sakin olun bakalım. Abiniz girdi içeriye. Sakın bak.
Yavaş gel.
Arkadaşlar önce şuraları birazcık böyle yumuşatmamız lazım, tamam mı? Sen taktiği bilmediğin için o kadar korktun. Bak zık diye tutuyorsun. Zık.
E, bakırı da eline alacaksın ama. Öyle değil, eline al.
Tamam canım benim.
Heh böyle.
Arkadaşlar ilk sağıldığı zaman bunun içinde bir sürü bakteri oluyor. Eğer hayvan sağlıklı değilse bu süt zaten ilk başta içilmesi tavsiye edilmez. Önce kaynatacaksınız. İki gün bekletip daha sonrasında içmeniz tavsiye ediliyor ama ben şimdiden tadına bakmak istiyorum. Birazdan tabii ki.
Az önce sizin yüzünüzden tekme yedim inekten, farkındasınız değil mi?
Gülüm benim, tekme yemenin sebebi ne biliyor musun? Sen hayvanı rahatlatmadın, ürküttün.
Ben mi rahatlatmadım? Siz oradan korkuttunuz.
Aa. Bakın yeter yenge.
Bak bak. Oo.
Oba! İşin profesyoneli nasıl sağlıyor arkadaşlar?
Bu işin prosu Yeter yengeymiş.
Ana!
Şuradan çekelim.
Böyle bir şey olamaz.
Yeter yenge bu ne? Senden nasıl o kadar süt çıkıyor?
Ama ben bunu saymam. Ben rahatlattım hayvanı, sen sağlıyorsun yenge. Böyle olmaz ki ama.
Ee, sen bilemedin işte o yüzden.
Görüyor musun nasıl süt çıkıyor? Biz o kadar yapamadık.
Ama hayvanı gerçekten ben rahatlattım arkadaşlar. O ince dokunuşlarım, naif, kibar dokunuşlarım sayesinde hayvan kendisini bıraktı böyle komple. Şuna bakın ya, şunun tatlılığına.
Sen görüyor musun çektiğimi? Aşkım o tarafa gitme, tekme atacağım bana.
Tamam gitmiyorum Milka ineği, sakin ol.
Bak. Taktiği buldum. Şu parmakla sıkacaksın bak. Bak.
Helal kız.
Ana vallahi buldum ben taktiği. Çok şükür tekme yemeden. Bak bu kadar süt sağdık ama tüyleri falan da geliyor. Bence bu içilmez şu an.
Sen rahat olsana ya. Şimdi bizim burayla işimiz bitti. İneklerimiz maşallah çok güzel sütlerini verdi. İlk görevimiz başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Bakın yavrucuk da anasından mahrum kalmasın.
Nazarcığım.
Anasının sütünü içsin.
Arkadaşlar şuna bakın, tatlılığa bakın.
Nasıl içiyor? Biz buna süt bırakmadık ki oğlum. Ne, ne içiyor bu ya?
Yavrusunu sakın dokunma, tekme yersin valla.
Reis baksana nasıl?
Ay.
Sakin ol canım benim, sakin ol. Bunun ismi ne teyze? Çınar. Çınar.
Çok tatlı değil mi?
Şimdi yenge bizim burayla görevimiz bitti. Sıradaki görevimiz ne?
Bunu mu sağacağız?
Tabii makineyle savaşma onu.
Ha, makineyle sağarken onu da çekelim.
He, makineyle he, tamam. Biz o kadar iyi sağıyoruz ki arkadaşlar, e, makineye ihtiyaç duymadık bu inekte. Şimdi dedik ki yani vakitten tasarruf edelim diye. Yoksa biz de iyi sağıyoruz değil mi?
Tabii tabii. Siz de becerdiniz. Maşallah.
Ben becerdim de seni bilemem.
Evet, teşekkür ederim. Makinemiz ineği nasıl monteleniyor diye seyredelim. Yaklaş.
Olmuş bile süt.
Şu anda hayvanı iliklerine kadar çekiyor. Bu hale içiyor lan.
O doymadı ki.
Biz de hayvanların sürünün sonuna geldik. Afiyet olsun sizlere.
Allah'ım tek parça olarak çıktım. Şu an çok mutluyum. Az önce arkadaşlar ilk,
Tamam ya şey.
ilk, ilk ben köşeye geçtiğimde tekme yedim. Bir de senin kolunu gördüm az önce.
Tamam boş ver. Şimdi arkadaşlar olabilir böyle şeyler. Biz şehir hayatında değiliz reis. Köy hayatındayız. Yılan da sokabilir, çıban da girebilir, inek de tepebilir, her şey olabilir. Sakin olacağız. Sıradaki görevimizi çok güzel bir şekilde belirlememiz gerekiyor.
Şu ellerimizi yıkayalım mı dışarıda?
He gel. Arkadaşlar orada sizlere buraları biraz tanıtalım. Ha bak gel gel. Burada ne var? Saman balyaları var. Ahır burası demek ki arkadaşlar.
Bu ne biliyor musun yavrum?
Zınk.
Bıçak var.
Tamam işte bununla ne yapıyorlar? Zınk zınk kesiyorlar anladın mı hayvana göre.
Onu göstermiyor da. Burası da ahırmış önceden ineklerin girdiği.
Hayvan yiyor.
Şu an ardiye olarak kullanılıyor.
İyi güzel. Bakın arkadaşlar burada turşularımız yapılmış. Şunun içinden bir tane yesek ayıp olur mu? Helal eder mi ya?
Saat ama bozulmuş mudur bilmiyoruz ki.
Bozulmamıştır. Köyde bir şey bozulsa bile arkadaşlar yiyeceksiniz. Ha?
Tadına bak da. Tamam.
Bunlar bunlar. Kavanozlarım çaldı yoksa.
<laughs>
Ne yaptı? Tamam boş ver bırak.
Buna bakma birazcık
Yeter yenge, biraz sinirlendim.
dökülmüş olabilir. Burada odunluğumuz var arkadaşlar. Şimdi yazın hepiniz kaloriferli evlerinizde rahat rahat yatıyorsunuz ama bakın.
Burada soba yakılıyor. Orası yıkılır, dikkat et.
Kışın buralarda hava şartları çok çetin geçer. Anladınız mı? Baksanıza. Odununuz yoksa siz bir hiçsiniz. Soba yakıyorsunuz burada.
Orası.
Baksanız abi traktörümüz bile var maşallah. Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Ben size elinden bir tas su içmez olaydım. Hadi çalıştır da gidelim.
İnsan bir tuzlu ayran getirir arkadaşlar. Nerede? Nerede?
Ulan inek tepti bana, ne tuzlu ayranından bahsediyorsun?
Kafamı duvarlara vuran senin gibi bir karıyı aldık.
Se seni var ya.
Bize ne yemek yapar ne ayran getirir.
Ayıp sana ha.
Şaka yapıyorum kız. Hadi inelim. Diğer işimiz gücümüz var, onları halledelim.
İyice Keloğlan'a bağladın.
Hadi hadi atla. Allah bismillah.
O inek hala gelmedi biliyorsun değil mi?
Ne demek gelmez ya?
Akbaş hala orada.
Bir dakika bir dakika. Nasıl gelmez?
Gelmedi.
Gelmedi ha.
Gelmedi.
Takip et. Görevimizin ismi Akbaşı götürme operasyonu.
Tehlike.
Dur önce nerede olduğunu bulmamız lazım. Buradan mı çıkacak lan?
<laughs> Saçmalama, Akbaş oraya sığmaz.
Vallahi buraya girdi az önce.
Akbaş ben şimdi bulacağım. Ana! Burada da yok.
Burada. Yakalandın hırsız. Dur gel.
Burada mı?
Açayım mı kapıyı?
Aç da çıkar direkt, dikkat et. Baş burada.
Sakin.
Cezaya maruz kaldı.
Sakın korkmuyorsun. Korkmuyorsun.
Oraya girme. Korkarım.
Tamam bir dakika korku. Abicim bak ben bunun eğitimini aldım tamam mı? Hayvanı ürkütmeden.
Boynuzları takarsa görürsünüz.
Bak önce bir şarkı söyleyeceğim ona. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı.
Taşlar bile ağladı.
Gardiyan. Ama bak senin sesini duyuyor, kaçıyor hayvan.
Gardiyanı sordum. Tamam sen söyle.
Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşi bak bak bak.
Hayır.
Onun avradı.
Kapat kapat kapat.
Beni keşke sevmesini isterdim. Sevmedi. Demek ki Akbaş'la. Ranch Simülatör'de de beni sevmiyor.
Arkadaşlar Akbaş'ta da asla anlaşamadı. Ranch'te de anlaşamadı. Burada da anlaşamadın. Orada da anlaşamadın. Hiçbir yerde ineklerle senin aran yok.
İşte bunun hakkı ne biliyor musun? Bunun hakkı kesimhaneye gönderilip yemeğimize kavurma olarak gelmesi.
Ha öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Sana buralarda üç dört dönüm arazi alacağım, tamam mı?
Ee.
Çoluğumuzla çocuğumuzla ileride geleceğiz. Buralara yerleşeceğiz işte.
Ulan zaten otuz, otuz yıl burada yaşamışım.
Bırak şehir hayatına be.
Biraz da şehirde yaşayayım ya. Ben buradan bıktım.
Doğrusu. Ana yeter, yenge geldi. Yenge ne yapacağız şimdi onu? O ne?
Süt bu, sade süt içeceksiniz.
Harbi mi?
Evet.
Sadece süzüldü galiba değil mi?
Şimdi
Tüy var mı içinde?
Evet, sade süzüldü.
öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hayvanların arkadaşlar kesinlikle özellikle ineğin sütünü ilk sağar sağmaz içmeyin. Ben içiyorum. Niye içiyorum? Ben midesiz bir adamım, anladınız mı? Hayvanda her türlü bakteri olabilir. Sadece süzgeçten geçirdi bunu. O kıllara mıllara gitsin diye.
Biraz tüyler de var. Var.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Afiyet olsun.
Vallahi yorulmuşuz be.
<laughs> Ense tut enseni.
Oh. Şifa şifa.
Ben içemem bu arada. Ben normalde süt sevmiyorum arkadaşlar.
Bir iki tane kıl geldi.
Bunlar mı?
Bunu da koy, bunu da koy.
Ziyan olmuyor.
Ziyan olmasın, ben içerim.
Sağ ol.
Aa, mis. Şifa olsun. Sen buralarda doğmalıymışsın.
Teyze sen de beni öldürmenin peşindesin herhalde yani.
<laughs>
Ölmezse ben seni besliyorum değil mi?
Ana onlar ne şimdi? Şunlar?
Bunlarla oradaki tezekleri temizleyeceğiz.
Taş kağıt makas. Kime çıkarsa o üçte biter, tamam mı?
Tamam. Taş, kağıt, makas. Bir. İki oldum. Üç.
Aa açtı. O sayılmaz o.
<laughs> Tamam iki.
Vallahi sayılmaz. Bizi kandırıyor ya.
İki. İki bir.
iki bir.
Bu gene böyle yaptım tabii de.
Ne yapıyorsun ya? Vallahi sen bir hile yapıyorsun ha.
Üç bir.
Yemin ediyorum bak.
Üç bir arkadaşlar kazandığım için buyur.
Oho.
Bunu da buyur. Yürü. Geç önüme.
Ya vallahi var ayıp ediyorsun ha reis.
Ben şimdi sana nasıl yapılacağını göstereceğim.
Sen çok biliyorsun ya sanki.
Biliyorum tabii. Şimdi bak bunu alıyorsun.
Şu etrafa bak. Şu etraf nasıl bitecek?
Bak. Böyle bununla çekiliyor. Tamam mı?
He?
Onunla da bir yere atılacak herhalde.
Başlıyorum ya arkadaşlar. Başlamadan iş bitmez. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir işi bitirmek istiyorsanız önce başlamalısınız. Nasıl laf?
O zaman başta kaybettiğin için ben hiçbir şey yapmam.
Yapma zaten.
Çalış.
Normalde de bir iş yapmıyorsun ki.
Yapmıyor muyum?
Ranch Simülatör'de de yapmıyorsun. Çiftlikte de yine burada bütün işler bana kalıyor ya.
Aa, çim biçme makinesi olsa ben onu oturur giderdim. <laughs>
O arabayı kullana kullana dolaştırdım.
Harbiden titin giderdim. Ben gölgede dinleneceğim. Hadi görüşürüz. Al bunu da al. Hadi bay bay.
Akşama kadar bitmez ki ya buralar. Bu ne lan böyle? Kaç günlük bu anasını satayım? Ya vallahi en sevmediğim iş. Neyse teyze karşıdan bakıyor, buradan <laughs> yollayacaktım da.
Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum.
Çıkmıyor ki, çıkmıyor abi, çıkmıyor. Allah çarpsın çıkmıyor.
Daha gelen olmadı. Aşkım çok terlemişsindir. Bir hava yapayım sana.
Ne yapıyorsun sen?
Aşkım o neydi?
Ne ya?
Bak.
Bitmiyor vallahi, çıkmıyor da yapışıyor.
Bak böyle sıkılır, tamam mı?
He he.
Oo. <laughs> Rap yapayım mı sana iki dakikada? Akbaş akbaş çok yordun bizi. Ne hale getirdin Geblo Reis. Bak gör gör.
Karı yemek hazır mı?
Senin karına şimdi.
Şimdiki rotamız seraya girmek, bahçeye. Anana. Bak bak bak. Aa.
O ne biliyor musun? Tek kırma, çift kırması var, oradan çıkmaz ama. Oraya bağlamışlar, çıkmaz.
Baksanız arkadaşlar, eski silah pas tutmuş.
Tek kırma. Büyük babamda da çift kırması vardı. Bak şuradan açılır, buraya barut sokulur, sonra tık.
Bu ne peki? Bunun ismini söyle.
O küfe.
Bravo lan. Vallahi küfe demeseydi, sepet deseydi sen de bozuşacaktık.
Küfe. Küfe, bununla saman taşınır, işte tezek taşınır, yük taşınır, odun taşınır.
Odun taşınır. Bu garibandır, bizim yükümüzü çeker. Re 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 re.
<laughs>
Hadi gidelim gidelim.
Kafanı mı vurdun sen?
Şimdi bahçemize bir giriş yapalım şuradan. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Bak poşetimizi buradan alıyoruz, tamam mı? Ne bulabilirsek.
Bu bahçede ne var şimdi?
Peki bir dakika, şu an bir tane challenge başlatıyorum. Bulduklarımızla eve gidince kahvaltı bir şey hazırlıyor muyuz?
Hazırlayalım.
Tamam. Challenge.
Ama ortak hazırlayalım.
Ortak mı hazır?
Tabii canım, ortak hazırlayalım ya.
Tamam o zaman. Mis.
Teyze görmüyor değil mi?
Yok gör.
Görmeden arkadaşlar hızlıca bir gömelim, helal etsin. Buraya bir beş lira bırakırız. Hani <laughs> videolarda bırakıyorlar ya. beş kilo domates salatalık alıyorlar, beş lira bırakıyorlar hakkını.
Koy koy ne bulursak hadi. E yedin ki sen daha birinci bulduğumuzu. Aa burada da var. Gel. Burada da var.
Ama ne yapıyorsun sapından? Şurada tutacağım, koparacağız.
Dur tutu tutacaktım zaten.
Ver bakayım.
Onu yeme, onu eve götür.
Gel.
Ya ikisini niye ısırıyorsun ki? Ben ne yiyeceğim?
Organik. Abi buna ne menemen yapılır be, Allah çarpsın.
Oy burada bir tane buldum.
Bu arada arkadaşlar aç geldik, kahvaltı falan yapmadan.
Arkadaşlar mis gibi kokuyor, bundan ne menemen olur biliyor musun?
Onu verseydin lan keşke bana.
Hayır ya, bunu vermem, bunu ben yiyeceğim.
Onu yiyeyim lan.
Hayır aşkım, eve gidince yersin. Tamam bitti. Üç tane buldum. İki tanesini sen yedin zaten. Bak bunları ben yiyeceğim.
Hadi devam edelim ya.
Menemen yapacağım.
Hı, gel. Ana incir ağacı. Ne bu mesele, olmuş mu?
Olmamış o.
Koptu.
Kim?
Bu var ya, süt öyle bir yapışkan ki şu incirin sütü.
Bunların hiçbiri olmamış, yeme. Hayır yapma. Şimdi seraya gireceğiz. Önden girmek ister misin?
Vallahi seraya girmeden önce burada da bir şeylerimiz var. Bunları toplayalım.
Bak bu yeşil soğan.
Bak git şuradan biber kapsın. O acı biber, koş koş. Biz kaptırma onları kimseye. En olmuşlar onlar.
Arı var ama burada. Bir iki tane.
Arıdan korkma ya. Arı zarar vermez sana.
Bak.
Ha öyle. Şunun tadına bakalım, acı mıdır?
Acı değildir diye düşünüyorum.
Acı değil, güzel. Tam böyle melemeli ama biraz hafif acı olsa daha iyi olur. Kırmızıdan mı kopar reis? Elini korku alıştırdı. Sahibi geldi, sahibi. Tamam o kadar fazla koparma reis.
Hem kopart diyorsun hem kopartma diyorsun ha.
Vallahi yenge ben sabahtan beri diyorum az az kopar, ayıp olmasın diyorum da bak görüyorsunuz ya.
Yeter. Yi yi.
Ye ye.
Bir dakika, şu biber yeni bibermiş.
Acı mı?
Özellikle bunu ye. Yo, acı falan değil. Direkt onu ye. Nasıl? Çok güzel değil mi? Bunu da ye.
Reis sen ne yapıyorsun reis?
İyi mi? Vurdu mu acısı?
Ben... Ah. Oy. Lan bu nasıl? Aa. Reis sen ne yaptın, bu adam öldürür lan.
Geçti mi?
Geçti geçti. Oh. Gözümden yaş akıyor, yemin ediyorum ki. Bunu buraya atsak bir şey olur mu teyze? Gübre de sonuçta. Aha, kırmızı biber.
Fasulyeleri basma.
Bakın arkadaşlar. Bir melemende olmazsa olmaz kırmızı biberdir. Vallahi yeşil biberden bile daha çok seviyorum. Bir tane yeterli, öyle fazla toplamayalım, ayıp olmasın babamızın tarlası gibi.
Mis. Aa bak şurada salatalık var, onu göster. Görmüyor musun önde? Şu.
Nerede ya? Patlıcan reis bu.
Yavrum bu bu. Bu ne?
Ana. <laughs> Ben de arkaya bakıyorum.
Salatalık işte.
Önce bir üzerindeki bakteriler, mikroorganizmalar gitsin. Heh, tamam mı?
Tamam. Sütü öyle içip de salatayı bu kadar temizleme.
Hazır mısın? Zınk.
Onu yarısını ver.
Seviyorum ya bu doğal hayatı.
Ya kasketimi ver.
Vallahi ben de bu hayatın hastasıyım, biliyor musunuz? Ne yapalım? Bu bizim daha ne topluyor burada?
Bak şunlar da taze fasulye ama daha olmamış. Bunlar da taze fasulye bitiyor böyle. Yukarı doğru.
Hmm.
Bağlıyorlar bak yukarı.
Bence burada başka toplanacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar seri hastalık vurmuş. Hastalık vurduğundan kaynaklı bakın. Bütün bitkiler falan kurumuş, solmuş, çürümüş. Gönül isterdi ki böyle bir şey olmasın. Buradan poşetlerle dolu meyve sebzeyle çıkalım ama Allah bereket versin ha.
E yeter bak. Bundan melemen yapılır.
Ama aa, yumurtamı yeşil.
O zaman sıraya nereye gidiyoruz?
Yumurtaya bir melemende olmazsa olmaz ne?
Yumurta.
Evet, yumurta içinde sağlam bir hırsızlık yapmamız lazım. Bana eskiden yumurta hırsızı GEBLO derlerdi arkadaşlar. Ne horozu ne tavuğu ürkütmüyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Şu sopayla girersen ürkütürsün.
Ya ürkmez ürkmez.
Pıtırcık ürkerse ne olur? Korkar kaçar. Bak ben hiç oraya gelemem. Ben tavuktan korkarım gerçek hayatta.
Allah aşkına neyinden korkuyorsun?
Yok, yumurta burada olmaz. Burada besleniyorlar.
Ananı Girsene bir koklasana içeri.
Tamam. Ben çok koklamadığım için bir şey olmadı. Orası yumurtlama yerleri.
Reis ben sana bir şey diyeyim mi?
Var mı? Var de bana.
Keşke yumurta olsa ya burada.
Yok mu?
Yok yok.
Var. Vallahi var, gördüm.
Dur bir be, Allah Allah ya.
Hii, orada da var.
Aha. Tamam sen şunları al.
üç sana üç bana.
Tamam anlaştık.
Normalde ama var ya gülüm bak. Bunu sabah şu an saat kaç?
Dokuz falandır.
Telefonu verir misin? dokuz olmuştur. Bir dur da.
Hayır seni gebertirim reis, sakın.
Bir şey yapmayacağım canım ya. Hayır kırmak için sadece.
Sakın sakın.
Allah Allah. Bak şimdi.
Ziyan oldu.
Bunu arkadaşlar. Doğal hayat. Anladınız mı arkadaşlar? Ses tellerine iyi gelir. Her türlü bağışıklığı güçlendirir.
Ben bunu yapamam. Kusura bakma.
Eee, köyde doğan sen misin ben mi?
Şurayı sil.
Ha?
Ben şu yumurta falan yiyemem reis. Kabukları şuraya at. Onlar gider, kabuklar gübre olur.
Şimdi yavrusunu görmesin. İçi gider biliyor musun? Tavukların psikolojisini bozmayalım. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Sakin oğlum, deli misin sen?
Horoz o, horoz, tavuk değil.
Yapsana reis be.
Gel gel.
Akşama kadar bunlar burada otlasın, tamam mı?
Sakın düşme. Bu sıkıntılı bir su.
Otladıktan sonra da günde kaç kere sütü sağlıyor bunların? Bir akşam bir sabah sağılmak üzere günde iki sefer sağılma işlemi gerçekleşiyor değil mi anacığım?
Artık gitmeye gerek yok bayağı nasıl?
Çabuk.
Bunlar yolunu biliyor zaten arkadaşlar.
İneklerimizi yolcu ettik. Akşam alacağız.
Üf, yorulduk. Şimdi ne işlemi geçiyoruz? Melemene geçiyor muyuz?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Vallahi karnım aç, gidelim artık sağlam bir kahvaltı şekli.
Sallam dediğin Allah ne verdiyse bunlarla ne çıkartabilirsek yapacağız.
Tamam, ne ne yapacağız?
Tamam.
Melemen yapacağız.
Akbaş gibi gibi. Akbaş'ta kaldık.
Arkadaşlar evin önünde görüşürüz o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar yengeniz şu anda arabada. Ben de dedim ki bir çeşme bulmuşken geleyim önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Uf. Bir suyumuzu içelim. Buradaki bütün sular doğal kaynak diyor. Oh. Bir de şunu güzel bir melemenle taçlandırdık mı? Kahvaltımızı yaptık mı? Güne var ya zımba gibi başlarız. Hadi arkadaşlar tüpümüzün ocağımızın başında görüşürüz. Melemen yapımına başladım. Karnım çok aç. Arkadaşlar şimdi kapının önüne geldik. Baba içeride yatıyor. O gelmeden melemenimizi yapıp yememiz lazım. Bir de uyuyor şu anda, uyandırmayalım hiç. Şöyle yağımızı ekleyelim gülüm. Hadi domatesleri hızlı hızlı doğru da vallahi benim karnım çok aç.
Doğruyorum.
Oh.
Tavukları tutamadım.
Ee,
Ondan sonra akbaşı sağamadım.
önce domates mi konur biber mi konur? Hadi melemene hangisi konur önce?
Domates.
Hey yavrum hey, hey yavrum hey. Kime ne öğretiyoruz?
Hayır, öyle mi yapacaksın?
Kime ne öğretiyoruz? Ben böyle yapacağım tabii gülüm. Allah Allah. Her şeyde bıçak değmemeli arkadaşlar. Vallahi bıçak değmemeli.
Yeterince doğal yaşamadık mı?
Hiçbir şekilde yemek, su olmadan doğada hayatta kalma videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Kanalımız yeni olduğu için sizlere bildirim atmıyor. Bildirimleri açın, hızlı bir şekilde videolardan ilk siz haberdar olun. Bak melemene en güzel tadı verecek şey.
Yavrum bence şu kalından yapalım. O çok acı olabilir.
Ondan da yapacağız anam.
Bak şu çok acı. Şundan yapalım mı?
Ondan da yapacağız. Hepsinden koyacağız.
Hiç güzel yapamamışsın. Bu ne böyle? Bari küçük şey yapsaydın.
Anca bu kadar oldu hanımefendi.
E yapamamışsın işte bunu da. Acı biberden de versene, ondan da doğrayalım. Bir tane at zaten.
Ben çok acı yemiyorum.
Lan parmağım bile yandı.
<laughs> O derece.
Yeter lan yeter, bibere boğma bizi, yeter lan reis.
Tamam. Bence şimdi domatesini atalım. Bu görevi sana nail ettim. Yavaş yavaş.
Yumurta kırma görevi bende, domates sende.
Domates bende mi?
Hadi bakalım. Oh, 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 oh.
Of of of.
Çok kalın doğramışsın reis. Bak şimdi bunlar sana yakışmıyor.
Eriyecek ki domates erir. Domates erir.
Taze ekmeklerimizi aldık fırından. üç tane yumurta kırsak yeter, zaten üç kişiyiz. Ben, yengeniz, bir de kameracı.
Bence iki tane kıralım.
Önce üç üç. Ben tek başıma gömerim reis.
Üç çok gelir. Bir deneyelim.
Ya niye çok gelsin ya?
Pul biber sonra yumurtanın üstüne.
Dur dur birazcık böyle alttan tadını verecek önce.
Çok koyuyorsun.
Yersin anam, yersin. Yersin güzelim. Oh.
Tamam yeter aşkım.
Biraz daha, biraz daha.
Aşkım üstüne de koyacağız.
Tamam dökeriz, üstüne dökeriz, altına da dökeriz. Sen acı seven insansın ya.
Ha çok seviyorum.
En sevdiğim olay şu ya arkadaşlar. Bak. Zınk.
Kabuk düşürme.
Ben... Of.
O kadar da yukarıdan atmasın.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Gel gel yumurtaya gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Menemene gel. Bence üç fazla gelecek. Bak beni dinle. Beni dinle.
Harbi mi?
Evet.
Bir yandan arkadaşlar doğru söylüyor çünkü domatesin o biberin tadını da almamız lazım.
Hatta ilk bir bile olurmuş.
Ne biri de olmazmış, saçmalama da iki tam böyle. Of şu kıvama bak reis.
Pul biber, pul biber dök şimdi.
Biraz daha tuz. Yumurtamız tuzsuzdu. Beyazını komple al bak, ben beyazını yemiyorum.
Öf öf öf.
Olmuştur ya, ben sana biraz da sulu bırakmak lazım. Bazıları var arkadaşlar.
Bence oldu. Altını kapat.
Yumurtanın ağzını kapatıyor tamam mı tencereyle. Kupkuru oluyor. Yenmez kardeşim öyle.
Altını kapat. Şuraya koyalım öyle dene.
Bak reis bu nasıl yenir biliyor musun? Bak şu ekmeği şöyle içini çıkarıyorsun tamam mı? Bak.
Ben şimdi kendim alacağım.
Bir dakika, hayır hayır.
Ben o seni çok o çok.
Ben vereceğim. Olmaz bak. Bir dakika.
Yumurtalı yerinden verme o zaman.
Tamam biraz daha küçük yapayım senin için.
Tam yumurtalı yerinden verme.
Bak tuttun mu ekmeği?
Evet.
Zınk diye yapıştırıyorsun. Şöyle. Heh. Afiyet olsun.
Ama biraz acı mı?
Bak. Tamamen objektif konuşacağım. Biz yaptık diye demiyorum arkadaşlar.
Yemin olsun çok güzel.
Vallahi çok iyi lan.
Hı.
Dur reis, ekmekten bol ne var Allah aşkına.
Ben sana yapacağım. Ben sana yapacağım. Parmağımı da yiyecek. Arkadaşlar harbiden çok güzel olmuş.
Bu hayata kadar yediğim en güzel menemen olabilir. Abartıyorsam da ne oluyor? Değil mi?
Hı hı.
Neyse kameraman da aç. Bence videoyu burada bitirelim.
Kameramanı da verelim. Tadına bak.
Uh, uh, uh.
Aynen bitirelim videoyu, yiyelim. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Daha fazla bu tarz farklı içerikler için abone olup bildirimleri muhakkak açın arkadaşlar. Görüşürüz.